Hadi beraber yiyelim.
Olamaz Bade, karnım çok ağrıyor. Çok şeker ve sakız yedik.
Ne oluyor?
Niloya neredesiniz? Her yerde sizi arıyorum. <gasps> Ne oldu size? Aa, bu sakızların hepsini kim bitirmiş? İçinde iki tane kalmış. <gasps> Niloya ve Bade bütün sakızları yemişler ve bayılmışlar. Hemen doktoru aramalıyım. Alo doktor, hemen gelir misin? Bade ve Zehra'nın kar... Bade ve... Ah, kapı çaldı. Gel bakalım doktor, hoş geldin. Bakar mısın? Niloya ve Bade bayılmış.
Onlara bir
Çok fazla şeker yediler. İğne mi yapacaksın? Tamam o zaman doktor. Hadi bakalım. İğne yap. İğne yapıyor. Bade çok acıyacak. O kadar çok şeker yediğin için acıyacak. Doktor, Niloya'yı da yapar mısın iğne? Hadi Bade, Niloya'yı da yapması gerekiyor anneciğim.
poposuna yapacağım.
Poposuna yapacakmış Niloya'nın. Çok şeker yediği için. Aa, <laughs> tamam Niloya, tamam tamam doktor, acıdı acıdı. Yeter. Hadi şimdi karnına bak bakalım doktor. Şekerler erimiş mi? Doktor şimdi şekerler erimiş mi diye Niloya ve Bade'ye bakacak. Bade, bundan sonra bu kadar sakız yiyecek misin?
Hayır. Elimi sakızlar.
Evet. Karnında çok mu sakız var? Erimiş mi sakızlar? İyileştiler mi doktor? İlaç yazacak mısın onlara? Bade iyileşmiş. Bade bu kadar çok şeker yediği için çok üzgün.
Doktor.
İyileşsin mi Badeciğim? Artık şeker yiyecek misin o kadar?
Ben de çok üzgünüm.
Niloya sen de mi çok üzgünsün? Artık daha fazla şeker yeme, tamam mı Niloya? Hadi bakalım, doktor bizi muayene etti. Zehra doktor, sana çok teşekkür ederiz. Bakar mısınız doktorun ne kadar güzel malzemeleri var. İğne bile yaptı değil mi doktor? Artık Bade iyileşti arkadaşlar. Niloya da iyileşti. Doktorumuz bizi iyileştirdi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hani sıra ben.